Olamaz, kurtarın beni.
Arkadaşlar Avatar'ı bu tapınakta kaçırdılar. Bugün Avatar'ı kurtaracağım. Gelin buraya, Avatar'ı kimse kaçıramaz. İşinizi bitireceğim.
Sen ne zannediyorsun kendine he?
Hı, al bakalım. Asıl siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ferit Dayı sönmez, su içmez. Alın bakalım, alın bakalım. Al sana, al sana.
Saldırın şuna, saldırın, mermisi bitti.
Al bakayım Ferit Dayısı ölmez. Bu savaş bitmez. Avatar'ı yalnız bırakın, Avatar'ı yalnız bırakın. Dur bakın arkadaşlar, tapınak yapmışlar bildiğin abi. Tapınak yapmışlar. Aha, işiniz bitti. Al bakalım sen de al. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Aa!
Avatar iyi misin kardeşim, iyi misin?
Ha, beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Rica ederim Avatar, gel seni çıkaracağım kardeşim. Al, çıkabilirsin artık, özgürsün.
Beni kurtardığın için sana bir hediyem olacak. Bu hediyemi kabul et.
Hı? Bu ne Avatar böyle? Bana niye verdin bu ikisini?
Bu iksiri içtiğinde çok özel güçlerin olacak. Sağ olasın Ferited. Hadi iyi bak kendine.
Hı? Nereye gidiyorsun Avatar, nereye gidiyorsun?
Hadi bay bay.
Hey Avatar buraya gel. Sana ihtiyacımız var. Olmaz arkadaşlar, kayboldu ve bana iksir verdi. Bu iksir içince özel güçlerin olacak diyor. İnanamıyorum arkadaşlar. Bir deneyeceğim şimdi. Hı? Ne oluyor bana? Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın, kollarım değişti. Abi Avatar'ın dediği gibi gerçekten özel güçlerim oldu. Dur bir denemek istiyorum bir tanesini arkadaşlar. Şöyle deneyelim arkadaşlar. Ana! Ateş topu fırlattım. İnanamıyorum. Özel güçlerime bak. Çok güzel özel güçlerim var. Aa, ateş fırlatabiliyorum. Vay be, bir sürü elementten özel gücüm oldu. Şu anda resmen ben avatar oldum.
<laughs> Bu köyü ele geçireceğiz. Biz düşman askerleriyiz.
Evet, bu köyün toprakları bizim olacak.
Bakın mesela arkadaşlar şöyle pat diye zıplayabiliyorum abi. Tekrar zıplayacağım mesela arkadaşlar, ben şöyle pat diye zıpladım. Oh, bu ne ya, ne oluyor?
Herkes teslim olsun. Bu köy bize ait.
Allah Allah, bu göz size mi ait? Siz ne zannediyorsunuz kendinizi?
Eğer işini bitirmemizi istemiyorsan teslim ol.
Siz benim işimi bitireceksiniz siz. Şimdi görürsünüz. Hadi topluyorum. Al bakalım.
Saldırın.
Olamaz. Kaç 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 kaç, saldırıyorlar.
Saldırın şuna.
Dünyayı kontrol etmek suretiyle burada bir duvar oluşturacağım arkadaşlar ve duvarın arkasına saklanacağım. Bakın abi şöyle duvarları kaldırabiliyorum abi ve termal gece böyle siper oluşturabiliyorum. Hemen oluşturduğum siperlerden alın bakalım, işte bu. Ferit Dayı sönmez ulaşmaz. Avatarım oğlum ben. Al bakalım. Al bakalım, işte bu. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Ne yapıyorsunuz orada? Şimdi bunu bir alın siz kafanıza şöyle. Olamaz. Çok güçlüler abi. Bayağı güçlüler arkadaşlar. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Şimdi arkadaşlar şu ateş özelliğini kullanacağım. Al bakalım, seni yakarım böyle. Onları yakacağım arkadaşlar. Gelin buraya. Ferit Dayı sönmez bu savaşmaz. Alın bakalım. Hepsi yandı arkadaşlar ama çok az fazla canım gidiyor arkadaşlar. İki kalbim kaldı, hemen şöyle. Al bakalım al bakalım al bakalım. Hemen silahlarımızı kullanalım arkadaşlar. Silahlarımız da bize yardımcı olsun. Resmen hepsinin işini bitirdik. Al bakalım al bakalım. Hepsinin işi bitti. Ne oldu? Hani köyü ele geçirecektiniz he? Hani köyü ele geçirecektiniz? Ben seni izledim. Sen koca orduyla nasıl savaştın? Onlar hepsinin işini bitirdim Tarık'a. Onlar köyümüzü ele geçirmeye çalıştı ama gördü günlerini. Vallahi sana helal olsun kanka. Sana ne olmuş böyle?
Sorma kanka, avatar oldum, avatarı kurtardım. Bana bir iksir verdi ve o iksir içince ben de ona dönüştüm. Yani ona dönüşmedim de aslında onun gibi özelliklerim oldu. Harika özelliklerim var oğlum, baksana şuna. Oo, oğlum süper. Kanka ben de istiyorum. Sen de istiyorsun ama öyle kolay değil kardeşim. Baba bak her şeyi kontrol ediyorum. Blokları kontrol ediyorum. Al bakalım Tarık. Ay ama. Mesela bu neymiş arkadaşlar? Bu neymiş? Şöyle deneyelim. Ana! Bakın diken çıkarttım dünyanın aşağısından.
Aha, Ferited işte orada. <laughs> Bugün bu elimdeki iksirle onun avatar özelliğini çalacağım.
Gördün mü Tarık? Dünyada neler çıkarttım. Ben de istiyorum senin gibi olmak.
Ha, al bakalım Ferited. <laughs> İşte bu özelliğin artık benim.
Hı? Özelliğim nerede be? Olamaz. Özelliğim gitti.
<laughs>
Hey buraya gel. Sen çaldın biliyorum. Kanka ben gördüm. Sana bir iksir fırlattın, çaldı. Olamaz arkadaşlar. Avatar özelliğimi çaldı büyücü. Ama ben onun nerede olduğunu biliyorum he. Nerede olduğunu biliyorum. Eski yerinde değil arkadaşlar. Büyücü hep burada abi. Burada. Tam yeri burası. Ben şimdi bu sopayla pataklayacağım. Tarık Allah aşkına o sopayla nasıl pataklarsın büyücü? Büyücü sana bir iksir atar var ya, yamulursun. Niye öyle diyorsun? Sana bir iksir atar yok olursun valla. Şimdi onun işini bitireceğim. Gel bakalım buraya, gel bakalım he. Sen benim demek özel. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Burayı terk etmiş. Kendine başka bir yer yaptı herhalde arkadaşlar. Kendine başka bir karargah yapmış. Seni bulacağım büyücü, görürsün. Aldın mı özelliğini geri? Hayır Tarık, çünkü büyücü burayı terk etmiş birader. Büyücü burayı terk etmiş. Olamaz. O zaman nerede bu büyücü? Nereye gitmiş? Bilmiyorum, bulmamız lazım oğlum, bulmamız lazım. Yoksa o güçleri kullanıp çok kötü şeyler yapabilir.
Şimdi bu avatar özelliğini sana vereceğim zombicik ve köylü herkesin işini bitireceksin.
Tamam ben yaparım.
<laughs> Al bakalım. Kocaman oldu.
Köydeki herkesin işini bitireceğim ve bu köyü mahvedeceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu köyü patlatacağım. Al bakalım. <laughs> Bu köy paramparça olacak.
Olamaz. Devasa zombi patlatıyor. Hey Tarık nereye gidiyorsun? Ben kaçıyorum. Korkak Tarık.
<laughs> Bu köy mahvolacak.
Hayır. Kim bu? Olamaz arkadaşlar, köyü mahvetti gerçekten. Hayır dur, camiye gitme. Camiye doğru gidiyor arkadaşlar.
Bu köyü yerle bir edeceğim.
Al bakayım, al sana, al sana. Ulan hiçbir şey olmuyor, mermim bitti.
Gel bakalım buraya Ferited. Gel buraya. İşini bitireceğim.
Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar ben eve sığınmalıyım.
İstediğin kadar kaç. İşinizi bitireceğim. Şimdi zıplayacağım evinizin üstüne.
Hayır. Örümcek kız, örümcek. Çok kötü bir patlama olacak.
Ne patlaması aşkım?
Ne Ne oluyor baba? Az sonra duyarsınız benden söylemesi. Siz kulaklarınızı tıkayın.
Ha ha ha, zıplıyorum hadi. Hı? Ne oluyor be? Olamaz, zaman durdu, ne oluyor?
Aha işte bu arkadaşlar, zamanı durdurdum.
Hayır, ne oluyor? Niye ben böyle asılı kaldım?
He, zaman durdurduğum için asılı kaldı. Ferited arkadaşıma bir şey yapamazsın. Köyü patlattığını gördüm.
Tamam, lütfen beni eski halime geri çevir.
Hayır olmaz, senin işini bitireceğim. Aha.
<laughs> Arkadaşlar uyandım ya. Ne oldu gene ya abi? Bakayım abi köye. Hı? Ne oluyor? Olamaz, köy patlamış. Hayır. Aa, köyü ele geçirmişler herhalde bu köyün halde. Aman Allah'ım, ne olmuş bu köye?
Hayır, lütfen yapma. Benim 3 tane çocuğum var. Ailem var benim, yapma.
Nerede ailen var senin be? Sen ezik bir zombinin tekisin. Hem de bu köyü ele geçirmeye çalışan. Şimdi bu lavın içine yüzeceksin ve mahvolacaksın. Aa!
Hayır, zaman oynatma, lava düşeceğim. Hayır.
Bak senin yüzünden ben düştüm. Neyse şu zamanı oynatayım da lavda yan birazcık.
Hayır. Hayır, yanıyorum.
Ha keriz zombi seni. Böyle işin biter oğlum işte. Zaman durdurmayla aha, köyü kurtardım.
Ya aşkım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Hiçbir şey olmadı.
Evet babacım dalga geçiyorsun. Allah Allah ya. Zombi ne oldu arkadaşlar? Zombi nerede? Hı? Ne oluyor oğlum orada?
He, onun işini bitirdim.
Ha, ne yapıyorsun Abbas arkamda?
Benim üstünde kocaman bir zombi vardı. Köyü patlattı. Sonra ben de zaman durdurdum ve onu lavda boğdum.
Oğlum sen şaka yapıyorsun. İşini bitirdin he?
Arkadaşlar bu köye ne oluyor? Ne oluyor bu köye arkadaşlar? <laughs> Kim yaptı bunu köye? Kim yaptı? Çabuk söyleyin.
Ahmet abi zombinin biri yaptı ama Abbas onun işini bitirmiş.
Evet kanka, ondan ama bir tane iksir çıktı şöyle ama içmeye korktum.
Ne iksiri? Hı? Ana bu avatar özellikleri iksiri.
Avatar özelliklerimi... Aa, ne demek o?
Dur şimdi. Ben iksirden biraz içtim. Al sen de iç.
İçmem ben oğlum.
İç iç bak avatar özellikleri ne olacak?
Arkadaşlar siz ne saçmalıyorsunuz? Ne avatar özellikleri?
Geldi. Oğlum ne oldu bu kollarıma?
Oğlum size ne oluyor? Mutant oldunuz.
Ahmet abi ne mutantı ya? Deli olduk biz şu anda var ya, her şeyi yapabiliyorum. Aa, abi şunlara bak. İstediğim gibi arkadaşlar ateş fırlatabiliyorum. Hatta bakın şöyle bir özelliğim var. Hop da. Gördünüz mü arkadaşlar? Dur yapamadım. Tamam şimdi yaptım arkadaşlar. Bakın kendimi buzun içine hapsettim. Ahmet abi sen de birazcık iç.
Neymiş ya bu? Dur hemen içiyorum. Ana bana bir şeyler oluyor lan. Bana bir şeyler oluyor.
Evet hepimiz elementer olduk arkadaşlar. Hepimiz elementer olduk. Hemen elementlerimizi deneyelim abi. Abi bir sürü özelliğimiz var. Şuna bak. Mesela su özelliğimiz var abi. Su fırlatabiliyoruz ama ilk önce bir su kaynağı bulmamız lazım. Bak Ahmet abi ne yapacağım sana?
Ne yapıyorsun? Seni karakola şikayette bulunurum.
Abbas seni de şöyle al bakalım.
Yapma, ne yapıyorsun?
Aa, Abbas arkadaşlar ittiriyorum görmüş olduğunuz gibi.
Yapma, ben de sana yaparım.
Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim abi. Harika özelliklerim oldu. Woohoo! Gerçekten harika özelliklerim oldu. Sağ soldaki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaktan çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Size gerçekten ama çok fazla ama çok fazla seviyorum abi. Lütfen bunları yapın. Sağ soldaki tane video ona tıklasanıza. Hadi bakalım tıklayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağ soldaki tane video tıklayın. Bir sürü özelliğimiz oldu garip garip vallahi billahi. Harika olduk arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.